Bakanlığımızın 14'e 2 Kırsal Kalkınma Yatırımları Projesi kapsamında ilimizde, bu bölgemizde yatırıma dönüştürülen Karla Midye firması tarafından yatırıma dönüştürülen bu güzel tesisi bugün geziyoruz. Tesisin proje bedeli 5 milyon TL olup bunun %50'si 2,5 milyon TL'sini bakanlığımız, devletimiz tarafından karşılanmıştır. Firmamıza parası yatırılmış olup şu anda da gördüğünüz gibi tesisin üzerinde geziyoruz. Üretim başlamış. İlimizde bu 7. Midye üretim tesisi. İnşallah 6 tane de değerlendirme aşamasında olan tesisimiz var. Bunlar da bittikten sonra bölgemizde midye üretiminin 20 bin tona kadar çıkacağını tahmin ediyoruz. Şu anda üzerinde bulunduğumuz midye tesisinin yıllık kapasitesi ise 990 ton olarak planlanmıştır. İnşallah ülkemize, bölgemize hayırlı olur diye düşünüyorum.